Hakimiyet TV'den herkese merhaba, ben Feyza Nur Dikici. Hakimiyet Haber Merkezi olarak her zaman olduğu gibi bugün de Elazığspor'un yanındayız. Sezonun başından beri desteklediğimiz, maçlarını takip ettiğimiz, taraftarın görüşlerine yer verdiğimiz programların sezon sonunda kutlamasına şahit olduk. Bakalım Elazığspor'un şanlı taraftarı takım hakkında neler düşünüyor? Bakalım kutlamada neler yaşanacak?
Elazığspor'un yeri normalde ikinci lig değil abla. Allah'ın izniyle seneye birinci lig, diğer sene Süper Lig'de olacağız. Bu sene boyunca çok emek verdik. Burak Sudan'a ve Elazığspor'a çok teşekkür ediyoruz.
Emeklerimiz, yani sezon boyunca çok emek verdik. Emeklerimizin karşılığında bugün kutlama yaparak inşallah alacağız. Bizim yerimiz ikinci ligde değil aslında. İnşallah ikinci ligde de fazla durmayacağız. Allah nasip ederse seneye birinci ligdeyiz.
Şampiyon olduğumuzu duyunca malum takım biraz sinirlenmiş. Nereye gitse ensesindeyiz bu saatten sonra. Birinci ligde Elazığ seneye.
Sezon boyunca büyük emekler verdik ve bunun en büyük emekçisi Forza 23 kale arkası taraftarıdır.
Bir memleket olarak çok sevindik. Elazığ olarak buradayız.
Şampiyonluk kutlamalarına geldiniz, nasıl hissediyorsunuz?
Ya nereden baksanız 10 sene, 7 sene biz bu şampiyonluk hayalini kuruyorduk. Allah bize bu günleri nasip eyledi. Allah'a şükürler olsun. İnşallah senede birinci lige çıkacağız. Elazığspor'umuzu Süper Lig'e kadar yükseltmeye elimizden geleni kadar yapacağız. Tek güç Forza 23.
İkinci ligde Elazığspor'a başarılar.
Öncelikle bugün mutluyuz ve heyecanlıyız. Çünkü Elazığspor'umuz yıllar sonra TFF 3. Lig'den şampiyonlukla TFF 2. Lig'e çıktı. Şimdi bunun da heyecanını doyasıya yaşayacağız ve inşallah önümüzdeki liglerde de daha başarılı olmak suretiyle haydi Gakkoş final.
Teşekkür ederim.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Şu an gerçekten çok iyi bir coşku var. Burada gerçi erkekler daha fazla coşkulu ama ben de yani coşkum çok iyi. Birazdan göreceğiz yani.
Hadi bakalım.
Çok güzel ama bekliyoruz yani.
Çok güzel kutlama şu an. Burada konser gibi bir şey oluyor. Mutluyuz.
Elazığ sporumuzu çok seviyorum. Canım, genelde Galatasaraylıyım. Hem de aşkısından ölüyorum. Ama ilk önce benim tek aşkım Elazığ Spor. Bu devam edecek bu aşkım.
Önce can sonra canan mı?
Her şeyden. Sonra Galatasaray. Sonuna kadar Elazığ Spor!
Şampiyon Gakkoş! Biz yıllardır bu anı bekliyoruz. Küçüklüğümüzden beri Elazığspor tribününü koşturduk. Sevdayla büyüdük. Doğu kentte de buradaydık. Gençlik merkezinde de buradaydık. Şampiyonken de buradayız. En büyük Elazığspor. Bu şampiyonluk tüm Elazığ armağan olsun diyorum. Ve duygularım yani tarif edilemez şekilde. Lay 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 lay.
Elazığ Spor için bayağıdır bekliyoruz. Ben zaten eski kaptan Ömer Tokgöz'ün yeğeniyim. Yani çok mutlu olduk. Ailemiz falan çok mutlu olduk. Yıllardır bu anı bekliyorduk. Şampiyon Elazığ Spor.
Bir şey söyleyebilir miyim? Vallahi oldu, billahi oldu. Elazığ bu sene şampiyon oldu.